Bu sefer direkt kaynağından okuyacağım. Epikür şöyle diyor. Tanrı ya kötülükleri ortadan kaldırmak istiyor da kaldıramıyor, ya kaldırabiliyor ama kaldırmak istemiyor, ya ne kaldırmak istiyor ne de kaldırabiliyor ya da hem kaldırmayı istiyor hem de kaldırabiliyor. Şimdi Tanrı eğer kötülüğü ortadan kaldırmak istiyor da kaldıramıyorsa o zaman zayıftır ki bu durum her şeye gücü yeten Tanrı kavramıyla uyuşmaz. Eğer kaldırabiliyor fakat kaldırmak istemiyorsa o zaman kötüdür ki bu da aynı şekilde sonsuz merhametli bir Tanrı karakteriyle uyuşmaz. Eğer o ne kaldırmak istiyor ne de kaldırabiliyorsa bu durumda hem kötü hem de güçsüz olur ki bu da Tanrı'ya uygun değildir. Ve o hem ortadan kaldırmayı istiyor hem de kaldırabiliyorsa ki yalnızca bu Tanrı'ya uygundur. O zaman kötülük nereden geliyor? Yani diğer bir ifadesiyle buradan çıkan sonuç şu. Ya Tanrı sonsuz merhametli değil ya da gücü her şeye yeten değil. Ya da başka bir cevabı varsa siz söyleyin.
Söyleyelim kardeş. Ben zaten buna cevap vermiştim bundan geçen sene miydi ne şeydi. Şimdi Allah Subhanahu Teala sonsuz merhametli olduğunu bunların dışında normal bir insan, bunların dışında olan bilir veya anlar veya onu bir türlü yaşamıştır içinde veya vicdanen yaşamıştır onu. Allah'ın merhameti herkesi yani kapsıyor. İnanın ki herkesi kapsıyor. İşte güçsüz şeyine gelsek. Allah Subhanahu Teala hiçbir zaman güçsüz değil. Allah Subhanahu Teala gücü her şeye yetiyor. Yalnız Allah Subhanahu Teala bu hayatımızı bize bırakmış. Biz onu şey edeceğiz. O Allah Subhanahu Teala diyor ki hayatınızı yaşadıktan sonra bana gelip haşir gününde orada o zaman ben size soracağım. Yani bu da şeydir. Ve kötülükse, kötülük nedir? Ya şimdi bakın, şimdi kötülük asıl bunlardan kötülük. Aslında yani bakarsak şeyine insanoğlu kendisinden geliyor kötülük de ama bunlar da çok kötü. Neden? Çünkü ne diyor? Videosuna dikkat ederseniz başında ne diyor? Bu sefer kaynağından okuyacağım. Maşallah. Kaynağından okuyacağım. Bunlar dedi mi nerede ne kastederler? Ya Kur'an-ı Kerim'i veya bir hadis kitaplarını ki ben o hadis kitaplarına hiç itiraf etmiyorum. İşte kaynağı neymiş? Epikür'ün şeyiymiş, sözüymüş. Tabii ki Epikür bilirsiniz veya şey, siz de bakabilirsiniz. Manyağın teki zaten Epikür. Ya gerçekten manyağın teki. Bunlar anlattığı insanlar var ya, geneli manyak, hasta, ayyaş, ne söylediğini bilmeyen, başkaları yazmış onların ismine bu söyledi diye.
İşte bir de yazmış yani yazmışa gelirken şey ederken bakın çok eksik var. Neden? Çünkü kağıt zaten onlara gitmemiş idi daha. Hani bunları derler ya işte yok işte kemiğe, taşa bilmem nereye yazılmış ya. O zaman da öyleydi. Ondan önceki zamanlar <laughs> daha da kötüydü. Onu da bırak, hepsi ayyaşıydı. Sarhoş sarhoşuydu, yaşıyordular ya. Neyse, uzun lafın kısası. Epikür işte dediği adam manyağın teki. Ayyaş. Yani başkaları gibi çok nadir ayık görünen bir insan. Tabii ki felsefesi ahlakta. Bir de gelin bakın ahlakta nasıl şey? Laylum hayat. Lay laylum var ya, aynen öyle bir hayat şey, felsefesini öne çıkaran bir şey. Yani ne diyor? İşte hazle şey acı şeyinden yani intilaken veya o noktadan şey ederek yola çıkarsak. Ama yani biliyor musun nasıl? Yani ben çok özetleyeyim. Yani basit bir hayat, mutlu ve basit bir hayatı şey eden, bir felsefeyi şey eden. Ama Epikür kendisi mi değil mi onu da bile bilmiyoruz yani. Çünkü kendisi de çoğu gibi ayyaş, sarhoş, ayık bulamıyorsun, şey edemiyorsun. Anlayamadım yani. Bir de gelmiş diyor kaynağından okuyacağım. Senin kaynağın benim için sıfır ya. Sıfır. Neymiş? Epikür'den okuyacakmış. Bir de kaynağıymış. Lan sen gelip bizim Allah'ımıza laf atıyorsun. Epikür'ün lafını şey dersen kafayı mı yedin tıfıl? Vallahi sen de yavaş yavaş kafayı yemişsin ya. Öyle bir şey mi olur ya? Ya getirip bana Epikür'ün sözünü işte yok kaldırmak istemiyor ama kaldıramıyor. Kaldırmak istiyor ama kaldırmıyor. Şey, sen ne konuşuyorsun ya? Sen Allah Subhanahu Teala her şeyi yaratandan şey ediyorsun. Benim inancımda tamam. Sen onu öyle görmüyorsun ama lan biraz da yani biraz mantıklı konuşun ya.